Çak.
Tekrar öndeyiz Kamilciğim.
Biraz pota altına gel de
Abi.
Ananı sikiyorlar.
Kamil'den muhteşem bir basket daha geliyor.
Olmaz. Bu sayı kural dışı. O yüzden geçersiz.
Bak.
Yazık kafana.
O zaman 2'ye 2 oynamış oluruz.
Ben çok iyi oynayamıyorum ki. Asıl siz gerekiyor. Aa,
Ya ilk Türk mekiğini gönderdim.
Gördüm Kamil abi. Aşağı mahalleye kadar gitti.
Gittiği gibi de gelir. EMM VS VSF'nin kuralını unutmayalım.
TMM VSF ne Hayri?
Ebenin amı.
Tabii ki.
Sen bir orospu çocuğusun.
Bizim gözümüzden kaçmaz.
Kaçıyor belli ki. Çünkü bu top bizim.
Hayır bizim.
Bizim.
Bırakın lan beni ibneler.
Harikaydın Kemal.
<laughs> Harikasın. Ne oldu böyle?
Ki bu herifler bizi siker.
Pezevenk.
Hayri.
Taktik bu işte taktik. Şimdi çıkın bakalım işin içinden.
Beyin bedava.
Biz kimi?
Pezevenk.
Duyamadı.
Pezevenk.
Efendim?
Pezevenk.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Aslında basket topu yerine başka bir şey kazandık.
Ha? Ne kazandınız?
Bilirdik.
Bakın burada ne yazıyor?
Geldi. Uzayda ne yiyeceğiz?
Soğuğa dayanıklılık.
Vantilatörü açıyorum. Hazır mısınız?
Bu test de tam bana göre.
Ölüyoruz amına kodum.
Aslında kartonların bir iki tanesini çıkarsam üstümden hemen kalkarım da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak beni izle.
Hı?
Merhaba.